Bu şarkı, Şebnem Ferah'ın 1996'daki Kadın albümünün açılış parçası. İlham kaynağı medyada çıkan bir haber. Tecavüze uğrayan, ardından ailesi ve toplum tarafından dışlanan genç bir kadının kucağında bebeğiyle Boğaz Köprüsü'nden atlayarak intihar etmesidir. Bu gerçek hikayeyle Ferah, travma sonrası yalnızlığa, toplumsal suskunluğa ve çaresizliğe ayna tutar, sadece bireysel bir ağıt değil, aynı zamanda sessiz bir başkaldırıdır. Gelinlik giymeden, ışığı görmeden, bebeğimden önce vazgeçtim dünyadan. Gelecek hayallerin, masumiyetin hiç yaşanmadan, adeta çocuğunu bile tanımadan sona ermesi. Yürekler alınmaz pulla parayla, kim yenmiş kaderi duayla. Paranın, duaların insan ruhunu tek başına kurtaramayacağını, acının ölçüsünün maddi ya da dinsel olmadan yaşandığını vurgular. Mezarlar bile küsmüş of kadınca ölene. Toplumun kadına dair yargılayıcılığı, sürecin ölen kadına kadar uzanan kutuplaştırıcı tutumunu betimler Şebnem Ferah. Şarkıyı yazarken kalbinin en derinliklerine kadar acıyı hissettiğini ifade etmiş. Yaşadığı empati yoğunluğunun altını çizmiş. Ekşi Sözlük'te bu şarkı birçok kullanıcı tarafından insanı düşünmeye iten bir haykırış, yaşanmış güçlü bir başkaldırı olarak yorumlanıyor. 1997 yılında klibiyle en iyi müzik video ödülünü aldı. Şarkının güçlü mesajının görsel medya tarafından da onaylandığına işaret eder.